Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde tecvidin genel taksimini, asli harfler ve fer'i harflerden bahsedeceğiz. Tecvid ilmini şu maddeler halinde kısımlandırabiliriz. Birincisi maharici huruf, yani Arapça harfleri ve bu harflerin çıkış yerlerini bilmek. İkincisi harflere ait olan sıfatları bilmek. Üçüncüsü harflerin terkibi halinde uygulanan hükümleri bilmek. Dördüncüsü ise Kuran tilavetiyle ilgili hükümleri bilmek. Vakıf, iptida, vasıl, tahkik, tedvir, hadıl gibi kaideler. Asli harf, harfe ait bir resim, bir şekil var. Aynı zamanda bir ses varsa asli harf deniliyor. Harf sözlükte bir şeyin ucu, kenarı, yanı demektir. Tecvid terimi olarak ise bir mahrece dayanarak çıkan sese harf denir. Şurayı not alabiliriz. Harf bir mahrece dayanarak çıkan sese denir. Asli harfler lam elifle birlikte 29 tanedir. Harflerin kendilerine ait resimleri şöyledir. Bunların okunuşları gelecek şurada. Bu iki tane harften oluştuğu için bazen sayılmayabilir. Lam, elif. Bu harfler yalın haldeyken şu şekilde telaffuz edilir. Elif, B, T, F, Cim, H, H, Del, Zel, Ra, Zay, Sin, Şin, Sad, Dad, Ta, Va, Ayn, Gayn, Fa, Kaf, Kaf, Lam, Mim, Nun, Vav, Ha, Lam, Elif, Ya. Şimdi fer'i harflere geçelim. Asli harf neydi? Harfe ait bir resim var, bir şekil var. Ayrıca o harfe ait bir de ses var. Fer'i harfte ise bu harfe ait bir resim, bir şekil, bir suret yok. Sadece ses var. Bu da 5 kısma ayrılıyor. Hemze-i müsehhele, teshilli okulan hemze, elifi mümale, imaleli okulan elif, sad-ı müşemmeme, lam-ı muğallaza ve nunu muhfat. Bunları tek tek görelim. Hemze-i müsehhele, Yan yana gelen iki hemzeden ikincisini, yani şurada gördüğünüz gibi iki tane hemze var. Şu ikincisini hemze ile harekesi cinsinden olan elif. Hemze ile harekesi neyi? Gördüğünüz gibi feta veya ya veya vav arasında H harfine benzetmeden okumaktır. Burada da gördüğünüz gibi esre ya ister. Ötrede vav ister. Üstünde elif ister. H harfine benzetmeden okumaktır. Asım'ın Hafs rivayetinde sadece burası vardır. Diğer ikisi bizim kıraatte yok. Nasıl okuyacağız burayı? E, H, cemi, E, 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 E. Dilsizin telaffuzu gibi düşünelim. E, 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 H diye çıkarmayalım. Teshil derken bu H'ye benzetmeyeceğiz. E, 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 E. İlk etapta zor olabilir. Alıştırma yapmak gerekiyor. Esreli olarak e innekum, e innekum, e innekum. Ya'ya yakın. Ötreli ise e unebbiukum, e u, e u, hu, e unebbiukum tarzında. İkinci fer'i harfimiz elifi mümale, imaleli yapılan elif. Bu da kendi arasında ikiye ayrılıyor. İmale-i kübra, imale-i suğra. Elifi ya'ya meylettirme işleminde ya harfine daha yakın olursa, yani esreye daha yakın olursa imale-i kübra. Yine burası da sadece bizim kıraatte bu kelime var. Mecrehe, mecrehe, ya harfine daha yakın. Dediğimiz gibi bunları ilk etapta telaffuzu zor olabilir. Tekrar etmek gerekiyor. Muse, Muse, el-hude, el-hude. Bir de imale-i suğra var. Diğer ismi beyne, taklil, beyne beyne. Met harfi olan elifi ya harfine meylettirmektir. Tabii ki buradaki meylettirme işleminde fethaya daha yakın olacak. Mec raha, bunu mesela şuraya okuyalım. Muse, burası fetha sesi. Muse, Muse, şu arası. Muse, şu beyne, yani buradaki fetha yakın. Şu ya'ya daha yakın olduğu zaman da ise şurası. Şöyle üç tane ses düşünelim. O zaman da imale mu, se, mu, se, imale-i kübra meydana gelmiş oluyor.
Sad-ı müşemmeme, işmam olunan sad demektir. Sad ile Z harfinin karışımından olur. Sad'ın kalınlığı Z harfinin de keskinliği ile birlikte okuyacağız. Ziratalle, zirata, yazdifun, ezdeku gibi. Yine bu da bizim kıraatta yok. Genelde İmam Hamza okur. Bir de lam-ı mugallaza veya muhaffeme, sakin veya fetalı sad, ta, va harflerinden sonra gelen fetalı lamın kalın okunmasıdır. Yine bu da bizim kıraatta yok. As-salatu kelimesi as-salatu. Ezlemu mesela biz burayı ince okuyoruz. Ezle okuyoruz. Ezla mı tarzında. Genelde İmam Verş yapar. Et-talaku la mesela ince okuyoruz. Ama et-talaku diye kalın okunduğunda la muhaffeme bu şekilde la mugallaza veya la muhaffeme fer'i harf ortaya çıkmış oluyor. Yine nunu muhfat, ihfa olunan nun demektir. Bu bütün kıraatlarda var. Yunfikundu. Ne yapıyoruz biz? Yunfikun. Ortada bir ayrılık geliyor ve ses genizden gelince normal nun harfinin dışında bir ses geliyor. Mesela minkum, bunu ihfa yapalım. Min, minkum, ne, n, minkum gibi. Özetlediğimiz zaman ne diyorduk bugünkü dersimizde? Asli harfler ve fer'i harfler. Asli harfler lam elifle birlikte 29 tanedir. Yani harfe ait bir resim, bir şekil var ve o harfi seslendiren özel bir ses var. Fer'i harf ise kendisine ait bir resim, bir şekil yok. Sadece o harfin seslendirilmesi, sesi var. Hemze-i müsehhele, teshilli okunan hemze. E'cemi, e'cemi. Fussilet suresinin 44. Ayetinde var. E'cemi, evnebbi'ukum, einnekum. Bunlar bizim kıraatta yok. Elifi mümale, imaleli okunan elif. Bu da iki ayrılıyordu. Suğra ve kübra. Şöyle düşünelim. Şurası feta, fetih sesi. Şurası beyne. Şurası da imale-i kübra. İmale-i suğranın diğer bir ismi neydi? Beyneydi. Örnek yapalım. Mesela Musa kelimesinden.
Musa dediğimiz zaman şu feta sesi yere gelmiş oluyor. Muse derken şu beyne sesi geliyor. Muse iyice esreye, ya harfine yakın olduğu zamanda da imale sesi ortaya çıkmış oluyor. Sad-ı müşemmeme, bu da satla, sad harfinin kalınlığı, z harfinin de keskinliğiyle ortaya çıkan zirata, ezdaku gibi okunmalar. Bu da bizim kıraatta yok. Yine lam-ı mugallaza, et-talaku, es-salatu gibi. Bir de nunu muhfat var. Bu da ihfa olunan nun diye tabir etmiştik. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.